Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yüsra tam tamına bir 500 kilo oldu. Kocaman bir top. Ve onu gördüğünüz şu parkurdan yukarıya doğru çıkarmaya çalışacağım. <laughs> Çok eğlenceli ve komik bir video olacak. Videoyu mutlaka beğenin. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalın zilini açın arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah oy bu ne böyle? Yüsra kafanı görebilir miyim? <laughs> Kafana bak. Sen de oynayacağım merak etme. Sadece benlik bir şey değil bu. Sen de oynayacaksın. Bak kız iyi gidiyor. Anam hayır! Oğlum hayır! Yüsra! Yüsra hayır gitti! <laughs> Şşt, ayaklarını niye oynamıyorsun? Hayır aşağı düşecek. Hayır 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 hayır. Şurada şurada. Şuradan abicim şöyle ortaya. Çocuk çekil. Abicim bu çocuğu itmek zormuş ya. Bismillah. Hadi yavrucuğum. Hadi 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 hadi. Yüsra gidiyorsun kızım. Kafana bak kafana. <laughs> Kendini tamamıyla salmışsın. Ana! Yüsra sıra sende yavrucuğum. Sıra sende.
Yumurta oyunu gibi aynı.
Hadi güle güle. Git. Sal bakayım şunu. Gitti. İlerle şimdi. Evet birazcık yumurta oyununa benziyor. Aç bakayım kapıyı. Dur babuşkon geçsin. Devam et. Bir dakika ben de mi açıyorum? Ana ben de açıyormuşum. Devam et devam et devam et.
Düşeceğim.
Düşme lütfen. İnsan gibi git canım. Bak. Yüsra. Burada bir 500 kilo daha adam. Geç kızım. Yüsra ne yapıyorsun kızım? Yürüsene. Bak buradan dikkatli geç. Düşme şuradan. Yapma aman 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 aman. Aman aman. Sağlı gel sağlı. Düz gel düz gel düz gel. Evet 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 çok güzel. Geç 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 geç. Şöyle gel sıra bende. Oh be, sal kendini. Kızım salsana.
Kaldı.
Bayağı güzel saldım. Ben şimdi seni nasıl geçireceğim buradan? Keşke biraz daha ileri gelseydin. Düşecek gibi. Ana! Hayır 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 oğlum hayır hayır hayır. Hayır! Hayır! Yüsra! Yüsra! Oğlum elleme çocuğu, elleme çocuk düşecek aşağı. Şöyle ileri oh be. Ayarsız bir şişman oldun ya. Bak ay burada şey yok Yüsra. Burada seni kaçırırsam nereye gideceğim biliyor musun? Aşağıya. Yavaş yavaş yavaş. Uy, çok kötü. Yapma yapma yapma.
Ha.
Yüsra. Yüsra çok zor ya. Çok zor. Düşersem ben top olacağım. Yapma yapma yapma. Allah aşkına yapma abicim. Yapma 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 yapma. Vallahi gidiyor ya. Şöyle itelim. Tamam çok güzel. Burası bayağı zor. Ay kenara dayandı Yüsra. Arkadaşlar. Tamam tamam. Oy anam o nedir?
Patlatacaklar beni.
Yüsra seni patlatmak için orada bir şeyler duruyor. Balon Yüsra'yı taşıyoruz arkadaşlar. Gelme. Gelme.
Ha.
Düz gideceğim düz gideceğim düz gideceğim. Çok güzel. Patlatayım seni.
Hayır ya.
Hayır üstüme gelme ya. Birazcık kilona hakim olsaydın. Niye bu kadar yedin?
Yemedim ben.
Yememiş. Bu nereye yememiş? Hayır gitti. Buradan dümdüz çıkacağım tamam mı şimdi? Hadi.
Sağdan eyvahlar olsun. Allah aşkına ya. Gelen oyuna bak ya. Bak yukarıdan bir şey düşüyor aşağıya. Düşme Yüsra, ne yapıyorsun kızım? Elini ayağını salma bu kadar kendini kızım. Top geliyor yukarıdan. Ben nasıl gideceğim buradan? Sola alayım. Yapma. Yap, ben gidiyordum ya.
Aa.
Şuradan gitsene oğlum. Gelme, patladı. Hayır. Anam canı gitti. Yüsra patlayacak şimdi. Yavaş yavaş yavaş. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Gelme gelme buraya gel. Bir daha vurdu. Gidiyor Yüsra, ölecek şimdi. Herhalde. Tamam, orada kaldı. Şu top bir geçsin. Bir dakika ya. Döndür bakayım. Bir dakika bir dakika, çok şey yaptık ya. Ne veriyor bakayım? Futbol topu. Canlanma falan mı bunlar? Ne yapacağız şimdi? Oğlum. <gasps> Top patlattı. Abo. Tekrar oyna varmış. Oynatayım tekrar.
Hayır.
Evet arkadaş. <laughs> Kafam eziliyor. Ne yapıyorsun kız? <laughs> Oho, öyle bak ya. Yüsra düzgün bir şekilde beni kızım sona doğru ulaştıracağını düşünüyorum. Doğru mu? Doğru düşünüyor muyum? Yanlış mı düşünüyorum?
Doğru düşünüyorum.
Ha? Doğru düşünüyorum. Ne? Bunu yapabilirsin.
Belki yapabilirim.
Hadi bakalım. Burada beraber. Çok tatlı değil miyim ya? Şu tipe bir bakar mısınız hele? <laughs> İttir. İttir. Şişmanlıktan hareket edemiyorum ha. Şimdi ben kendim gidiyorum buradan. Tamam. Yürü kardeş. Birbirimize çarpmayalım. Geç oradan. Geçtin mi?
Hı hı.
Hadi. Şimdi bir daha geçiyorsun. Sen. Ben niye çıkamadım oradan? Tamam, çok güzel. Anca arkadaşlar yerde yuvarlanabiliyorum. Çünkü gücüm yok. Ana burası zormuş ha. Şimdi şuradan seni zorlamayacak şekilde hemen. Hah. Al şimdi bak, gördün, böyle yapacaksın. Bak böyle önüne getirip koydum. Yüsra hiç güven vermiyorsun kızım. Bu nasıl bir sürüş? Boynum kırıldı ya. Üstüne bastırdım 500 kiloyla. Baksana boynuma.
100 kilometre.
<laughs> Sağla güzel. Çok iyi. Sağ nasıl yapacaksın? Bak o küçük boyla neler yapıyor. Bak sen. Helal kız. Altında ezilme de. Arkadan biri yanaşıyor.
Ya.
Onun da bir şey olmuş. Onun da boynu kırılmış. Çık şimdi. Arkadaşlar çekilin, ayaklarım sağa sola hareket. Yusuf harbi benden iyi gidiyorsun şu an. Sol yapıp gidebilirsin. Bak gözünü seveyim, beni patlatma, tamam mı?
Balon zaten.
Beni patlatma bak, boynum kırılmışsa yapma. Sola doğru. Bak sola doğru. Diğer çocuk itiyor, sen de itebilirsin. Çok güzel. Çok güzel. Ayakkabım bile olmuyor artık. İttir yavrum. İttir. Çok güzel. Devam et. Heh. Hadi. Hadi. Hadi.
Burayı bence ben...
Bak yine patlatacak gibi. Tamam güzel.
Babam mı burayı daha güzel yaptı yoksa ben mi arkadaşlar?
Yusuf sen güzel yaptın da bak burası önemli. O top bana vurmasın. Bak çocuk müthiş bir şekilde yukarı çıktı ya.
Ya biz de şu yukarı çıkalım artık. Tamam, top geliyor bak, geliyor geliyor. Vurdu mu? Vurmadı. Hediye diyor ya. Bakayım hediyede ne var. İstemiyorum abicim elması. Yüsra sola bastır git yukarı. Aşağı düşeceğim. Vurdu. Top bana vurursa aşağı düşerim. Çık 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 çık. Soldan gitsene kızım. Top bana vurdu. Allah'ım eline kaldık yarabbim. Oğlum yürüsene. Şşt, kızım ne yapıyorsun?
Vurmadı.
Kızım sola al beni git artık. Lütfen bak o top vuracak bana. Tamam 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 tamam. Allah'ım ya. Hayır. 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 Gel ben yapacağım.
Ama ben senden daha fazla geldim.
Lobiye dön. Demin iyi değildim ama şimdi bir profesyonel gibi Yusra'yı yukarıya yuvarlıyorum. Beni nasıl attın aşağıya? Çuval gibi indim ya.
<laughs>
Beni ne hale getirdin kızım ya? İndiriyoruz arkadaşlar. Hop. Güle güle. Bundan sonra kendi başınasın. Hadi aç şu kilidi. Yuvarlanıyor arkadaşlar. 500 kilo platform yıkılmazsa inşallah platformu yıkabilir. Yürü kızım. Geç oradan. Köprüyü kırmış buradan biri ve geçmeye çalışmış. Kaldırmamış platform.
Aç.
Açtım. Bak bana bak. Şuraya gelince hızlan dibe kadar gel. Bak. O döneme işte hızlan. Hızlan oradan dümdüz gel. Hızlan dümdüz gel. Çok güzel. Bırak orada kendini. Harikasın. Bak şimdi seni bir hamlede yukarı ne yapacağım biliyor musun? Çıkaramayacağım şimdi. Biliyor muydun bunu? Şöyle alalım şöyle. Dombili. Hayır! Oy!
O bir de pıt yapıyor.
Lütfen.
Baba bir de pıt yapıyor.
Lütfen arkadaşım. Lütfen. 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 Yusra'yı düşürmek istemiyorum. Nasıl çıkacak şimdi buradan bu çocuk? Hadi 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 hadi. Az yedin iyiydi ya. Heh, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hayır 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 hayır. Hayır. Düz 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 düz. Bu nasıl bir şişmanlıktır ya?
Oha!
<laughs> Nasıl tutuyorum bak, nasıl tutuyorum. Korkuyor musun? Korkuyor musun? Patlatayım mı seni?
Bence bu taş ya, taş bu.
Abicim çok zor ya. Hayır. Gelme. Dümdüz gideceğiz. Dümdüz gideceğiz. Sok bir daha onu. Tamam. Tamam çok güzel. Hayır gitti gene. Evet arkadaşlar gene itiliyoruz şu anda. Evet kafam eziliyor. Çok güzel. Ellerim eziliyor. Her yerim eziliyor. Ne yaptın? Ne yapıyorsun? Sen niye böyle bir şey yaptın kızım?
Ne yapayım, elimden kaçtın.
Daha oyunun başında kaçıyorsa ilerleyen bölümlerde ne olacak? Oynuyor benimle işte böyle oynuyor. Eline düştük oynuyor böyle. Yapma ya. Haydi. Çevir. Bak. Yüsra. Bu ara aferin. Koş arkasından. <laughs> Yokuş aşağı top oynarsın ya, futbol topu. Küçükken oynardık. Top giderdi. Gidiyor top be. Aynı onun gibi oldum şu anda. İlerle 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 ilerle. Çok sal beni. Bırak artık kurtulayım senden. Yürü. Hayır. Onun vallahi düşüyordum aşağıya. Geçtim mi?
Kızım düşüyordum. Kapatma orayı. Yürü. Çok iyi. Görüyorsunuz çok tatlı ve şeker bir canlıyım. Aman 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 aman. Bak şimdi senin önüne nasıl geleceğim, izliyor musun? Ay özür dilerim ya. Öbür taraftan ittiriver.
Nasıl?
Sağımdan it, solumdan ittir. Solumdan ittir, solumdan ittir. En soldan, en soldan içeriye doğru ittir. Kurtar. Ha sağdan ittirme. Soldan ittir. Soldan ittir. Evet. Düşeceğim herhalde. Hayır oradan değil. Kurtuldu kurtul. Çok güzel. Allah'ını seversen beni artık yukarı çıkarır mısın?
Çıkartıyorum zaten zar zor. Zar zor yırtıyorum seni.
Niye? Bana şişman mı demek istiyorsun?
Evet şişmansın.
Çok ayıp ya. Kalbimi kırıyorsun.
<laughs>
Bu neresi şişman? Sadece birazcık göbeğim var yani.
150 kilo.
Ufacık bir şeyim yani. Ben öyle düşünüyorum.
Ufacık bir şey mi?
Ne olmuş? Çok tatlıyım. Yüsra küçük ya oradan geçti. Demin ben geçememiştim. Hadi kızım hadi. Çok güzel gidiyorsun. Solla. Sol yap. Sol yap. Sağdan itele. Sola düştü. Evet evet evet. İlerle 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 ilerle. Ay bana vurursa var ya ayvayı yedim arkadaşlar. Gidiyor. Güzel. Bak beni dinle. Şuraya getirdikten sonra top gelmiyor. Şuraya kadar geliyor top, anladın mı? Şuraya kadar. Şuraya alıp beni yukarı çıkartacaksın. Lütfen. Of. Zaten biz buraya geçsek ileride biz perişanız. Yürü.
Dur. Top gelsin.
Benimle oynama.
Tam.
Ben oyuncak değilim, duydun mu?
Kim tam?
Ben bir insanım. Benimle oynama. Vuruyordu. Vurursa gider o top. Sola al, sola al, sola al. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Düşürme. Düşürme. İtele oradan. İtele. Allah vurdu. Yok ya. Yok olacak gibi değil bu iş. Yok bir daha vurursa gittik. Gittik. Vuruyor mu? Vurmuyor. Devam et. Devam et. Devam et. Vurdu gitti. Hadi artık boynum kırıldı. Yürü. Yürü artık. Top geldi. Hayır. Düşüyordu. İleri git. İleri git. Ne olur düşürme hadi. Hadi Yüsra. Bir kere daha vurursa gideriz. Ama vurmadı. Çok güzel. Canım artıyor mu? Sola al, sola al, sola al. Bekle orada, bekle. Bekle, gitme oraya. Bas gaza. Aşağı düşürme ne olursun. Ne olursun. Hiçbir şey yapamıyorum, elim kolum bağlı.
<laughs>
Yürü. Oo. Oo, kontrol noktasına geldi.
Baba ben getirdim, sen nasıl getirmedin?
Kızım artık beni geçtin ya. Ben bitmişim ya. Benim işim bitmiş. Şimdi burayı ne yapacağım merak ediyorum.
Yaşlanmışsın. Hı?
Burayı ne yapacağım?
Dümdüz gideceğim.
Yürü bakayım.
Aa.
Bence dümdüz gidecek bir durum yok gibi burada ama. De.
Geç.
Yürü.
Olsana. Ha.
O kadar korkak oynuyorsun, aklım gidiyor benim de. Bak o vurdu mu çıkacaksın yukarı. Bu kadar. Basacaksın gaza. Bas. Bekle. Bekle. Dümdüz çıkacaksın. Dümdüz ya hiçbir şey yok. Sadece düz çık. Çık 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 çık. Çık. Hayır. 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 İtele ne olursun düşürme beni. Hayır gideceğim ya. Aşağı düşeceğim ya. Hadi ya.
Gitti. İtele, itele, itele. Oba! Çok iyi, çok iyi. Devam et. Ortadan geç. Oradan düşersen gider oyun bak.
Tamam.
Ortadan git. Ortadan git. Ne olursun git. Ne ol. Gitti. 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 Tutsana şunu. Tut şunu.
Nereye kadar geldim ben oraya?
<laughs>
Çok geldim ya.
Ama beni aşağı düşürüyorsun kızım. Çuval gibi attın gene aşağıya.
Şimdi
Oğlum dur. Gitti, hayır ya. Balon gibi düştü aşağı. Nereye gitti? Kaybol. Ay. Bravo. <laughs> Hadi güzel. Arkadaşlar tam tamına 500 kilo olduk ve parkur yapmaya çalıştık. Biz çok eğlendik. Siz de eğlendiyseniz videoyu mutlaka beğenin. Neyle kalalım kızım?
sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.